Kanalda açtım ben. Kimse gelmedi. Orayı kapatıp kendi kanala geçtim. Kanalıma geçtim.
Gördüm.
<chuckles> Ha, sonra yorumlara baktım, insanlar gelmiş.
Aga ben çok
Anlamadım ben de.
ha hangi kanal? Sen ben.
Senin kanalında açtım abi. Ondan sonra şey olmadı. Kimse gelmedi. Sonra bir saat sonra kendi kanalımda yayını bitirdim işte.
Hı hı.
Baktım senin kanaldaki o canlının yorum kısmına. Aslında birileri varmış. Ama bana düşmemiş.
Ha, bilemiyorum.
Bu arada ben video paylaşımı yapamıyorum ya.
Niye?
Bilmiyorum, paylaşım yapamıyorum.
Bende yapılıyor.
Ben niyeyse yapamıyorum. Sinirim bozuldu. Oy, flash'ı açtım yanlışlıkla.
Allah Allah. Niye ki?
Bilmiyorum. Merhaba.
Selamünaleyküm kardeş.
Şeye bakacağım bir dakika. Bizim ha, bayağı geç gidiyor yayına bizim ses ya. Çok sıkıntı.
Gerçekten.
Evet, yayına çok geç gidiyor bizim ses.
Aga be.
Sıkıntı yaratmaz niyetiyle <chuckles> yayınımıza başlıyoruz.
Abi bir de canlı yayına da zam geliyormuş.
Kim geliyormuş?
Zam.
Ha, zam geliyormuş aynen.
Aynen. Aga yaparlar.
YouTube direkt <chuckles> Aynen, bayağı geç geliyor. Evet. Selam. Aa. Ama cidden bu arada çok geç gidiyor sesimiz. İnşallah sıkıntı yaratmaz.
Evet.
Uy. <chuckles> <chuckles>
Ne oldu?
Ay.
Neye gülüyorsun?
Yayına bakıyorum da hiç düzenlemelerini yapamamışım. Bir de dünkü yayını bitirdim. Dünkü yayının tekrarını izliyorum. O kadar iğrenç çıkmış ki sesim. Şu anda öyle çıkıyor.
Ben buradaki sesimi düşünemiyorum bile. Sesim o kadar kötüdür ki.
Yok, seninki güzel geliyor.
Ya kanka 8 yaşındaki keko veletler gibi çıkıyor. Benle ortak yapıyorum.
Kiminle ortak yapıyorsun yayını?
Birader.
Şimdi dur bak. Bu olay çok karışık. Karşınızda ortak yayın yaptığım kişi Sena. Admin olduğum kanalın sahibi. Sena da benim kanalıma admin. Yani birbirine... <chuckles> Oğlum bu çok değişik bir denklem. Bu kız benim 9 senedir arkadaşım işte arkadaşlar. Hani admin aldığım var ya o.
Ya eyvallah.
Eyvallah. <chuckles> Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Ama dünkü tekrara baktım. Gerçekten çok saçmalamışım. Niyeyse.
Yes, aynen öyle admin kardeşliği.
Admin kardeşliği. Bir şey diyeceğim.
Heh,
Bu arada. Niye böyle bir şey oldu ben onu anlamadım.
neye?
Dur. Sen yayını yap. Ben 2 dakika sesimi kapatıyorum. Yayına bir şeyler olduğunu düzeltmem lazım.
Allah çarpmış ya. Allah. Beklenmedik hareketler.
Ha, tamam. Hazal ve Sena'nın sesi. <laughs> Ya.
Ya.
Abi cidden.
Abi benim sesimden sandalyenin gıcırtılı sesi geliyor bu arada.
Aa. Yo, öyle gelmiyor ama.
Geliyor.
Eminim ki takipçilerimizin de sesinin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Düşünmüyorum, eminim çok güzeldir.
Bence de. Fikir kardeşliği.
Sena.
Ha, ha.
Sena. Dün canlı yayında 4 kişiydik. 3 kişi yazıyordu. Bir düşün bakayım o bir kişi kim olabilir?
Ananı. <gasps> Ee,
Yayından sonra ben seni arayacağım. Anlatacağım onu.
<gasps>
Burada konuşmam pek doğru olmayacak. Şu okullar bir açılsın, öyle gerçekten ciddi bir konuşma yapacağım.
Kanka vereyim. Dur dur Ayşe.
Kanka isim verme.
Kanka hayır, Ayşe olan Ayşe değil, lakabı Ayşe olan.
Ha o mu?
Aha,
Şey o çocuk mu?
aha.
Yok hayır.
Oh.
Aa.
Kanka.
Ben seni arayacağım canlı yayından sonra. Sen isim verme.
Tamam.
Zaten şu okullar bir açılsın, bir konuşma yapacağım. Şu işlerimiz bir hallolsun bizim. Ciddi bir konuşma yapmam lazım çünkü.
Kimle?
YouTube'da canlı yayın açıp bir konuşma yapacağım.
Ha. Aga ben aslında anneme olanları anlatsam belki o da alır okuldan ya.
Bilmiyorum. Neyse bu konuyu bence sonra konuşalım. Şu anda birilerinin izlediğini biliyorum çünkü. Tamam.
She knows. Aga ya telefonum yanımda değil. Yanımda olsaydı she knows açardım.
Şu an çünkü arkada izleyici listesinden kimlerin olduğuna bakabiliyorum.
Lan ben neye bak?
Büyük ihtimal onu bana atacağım zaten.
Yayın açan benim çünkü.
Ha.
Ben yayından sonra o hesaba engel atacağım da.
Kız belini nasıl kır?
Demin Unforgiven dans yaparken belimi kırdım. Ya dikkat edin. Sorgular ben direkt geçmiş olsuna bağlarım.
Geçmiş olsun.
Ha, aferin. Öyle adam ol.
<laughs>
Evet ben şahitim. Aa Sena, ben sana söyledim mi? Bu iki hesap var ya.
Hı hı.
Kardeşler.
Aa.
Aynen.
Aa.
Evet.
Kanka ben şoka girdim.
Abi telefonun şarj kablosu.
Bir yandan gülmedim. Ha?
Telefonun şarj kablosu çok kısa.
Kanka senin bari şarj kablon var. Benim şarj kablosu koptu, şarj 11. Allah'tan anneminki duruyor.
<chuckles> Şu şeyler olsun da. Ya bir ara şurada şey yapma vardı. Aa evet yapabiliyorum. Evet.
Ne? Ne yapıyorsun lan?
Mesaj sabitleme vardı da hala yapabiliyorum. Güzel.
Ben yapamıyorum. Ha,
Sen yapamazsın. <chuckles> Canlı yayını ben yapıyorum.
aferin.
Ya ben video paylaşımı yapamıyorum. O yüzden çok sinirim bozuldu. Sadece siz bana değmesi var. Aynen. Gene tekiz. Her zaman.
İyi iyi. Öyle.
Bilmiyorum yani bir de çok şey çok sakat bir saatte. Ne kadar ince biriyim ya. Çok sakat bir saatte açtım. 3.30 insanlara tam iş saati neyse. Oh my god, ilk defa bir yorumumu sabitledi. İlk olmayı severim aşkım. Gerçekten.
Abi şu aralar şey çok artmadı mı? Ünlü olmak için yorum yapıyorum şeyleri.
Ay benim YouTube stüdyom full onlarla dolu zaten. Gerçekten.
Bana da arada bir geliyor.
Şey var ya, Rose'nin şey şarkısı. I work up New York City var ya.
Hard to Love.
Hayır ya arttı mı? Bak şu açayım ben sana.
Evet evet çok.
Şu bak.
Ha biliyorum onu.
Benim.
Evet dinliyorum ama adını
Woke up in New York City in a monkey cheap hotel. She never she come my money.
bilmiyorum.
She must left me sleeping pale.
Şarkıyı çok seviyorum abi. Aşırı iyi.
Evet, o şarkı. Yani aksanım çok kötü, o yüzden söylemek istemiyorum şarkının adını. Bu şarkıyı çok seviyorum. Yani niye bilmiyorum.
Evet. Ve hiç çıkıyor ki.
Ablam bu şarkıyla evli. Ben de. Ablamla evlenebilirim. Ya evlenelim gel hatta.
Vay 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 Rose.
Rose biaslı kız, onun gerçeğini biliyorum. Ben Jane biaslıyım ama dinliyorum ya. Tek şey stan değilim. Blink olduğum için. Ay gerçekten özürlüyüm, konuşamıyorum bazen. Kendimi anlatamıyorum.
Kanka
Ha.
sandalyenin tahtasının ucunu şey yaptım.
Ne yaptın?
Sandalyenin tahtasının ucunu yanlışlıkla kazıdım. Anamlar da beni kazıyor.
Hmm. Olur, gel evlenelim.
Neyse hala
Yarın nikah dairesine.
bir 10 dolar takarım. 10 dolar benden.
Tabii. Kanka sen sabah beni başkasıyla evlendiriyordun. Sus.
Aa evet doğru. Hii. Unuttum. Yok
Sus, isim vermesin. <laughs> Sus.
isim verme.
Sen değilim ama Rose evet.
Abi bütün üyeler güzel ama Rose'nin güzel.
어드럼 난 없이 이석한테는 미란다 잠보였적게 아직 나를 들림이 안개는 해줘 넌 괴롭지 난 견딘도 나지 어떻게 함께 울고 함께 울고 곁들은 나를 웬다 난 보여줄게 언제쯤에 가라지 그때 마주 한다면 눈을 파고 나늘래요 해보지 벌써.
O kız. Lan kanka bir tek ben mi görüyorum yoksa sen de görüyor musun?
Oldu. Neyi?
Dur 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 bir dakika. Boş ver ben sonra şey yaparım.
Neyi görüyor? Beşli. Beşi bir arada. Bak beşi bir arada istiyorum.
Kız o çok pahalı.
함께 울고 함께 울고 그때 마주한다면 눈을 보고 않을래요. 저 바지 벗어요. 어, 어. Ya benim chatim gitti bir dakika. Ay, Düştüm demin.
Çetin mi?
Niye? Ama sesini. <laughs> Ya.
Evet.
Şu karşımda şey açık bir dakika. Şunu göster. Karşımda şunun Korecesi açık. Onu okuyup söylemeye çalışıyorum.
Vay, ben de diyorum. Bunun Korecesi ne kadar iyi.
Benim mi?
Aa.
Benim Korecem iyi değil salak arkadaşım.
Aga benim Korecem iyi. Hatta gel şimdi seninle burada Korece konuşuruz.
Ya. Konuş bakayım Korece. Konuş bakayım be kızım. Konuş kızım.
Evet. 안녕하세요. 나 유진입니다.
Tabii annyeonghaseyo.
진짜 어떻게?
Tanıtabilir misin mesela?
Aa, aga sayılarda 3'e kadar saymayı biliyorum. Ana türse başka ne biliyorum?
Hana durse. O kolay.
Ben
Benim Korece defterim var ama daha çok öğrenemedim. Ben de çok öğrenemedim.
bayağı yavaş hatta.
Yavaş yavaş. Mesela bana bir şey söyleyin. Ben onun Korecesini söyleyebileyim. Söyleyebilir miyim?
진짜 어떻게 hemen yapayım.
Bakalım.
Bu işte yok kız.
Buluştunuz mu kız? Hayır ya. Ortak canlı yayın.
Yok.
Mesela
Oy seninki iyiymiş. Benimki 3'te tık.
sayıları ona kadar sayıyorum. Ben sayarım herhalde ya. Bilmiyorum. Ezberimde de.
Ne?
Aynı odada ayrı cihazlarda yayınınızı izliyoruz. <laughs> Teşekkür ederiz. Cahil ben yani. Cahillikle alakası yok canım.
Canım.
Mesela şey var bak, bugün kendimi tanıtmak için şey ezberledim. Türkçesi merhaba ben Hazal işte 14 yaşındayım gibi bir cümle ezberledim.
Kanak senin ses Allah katı.
Arkadaşlar ben Türkçe konuşabiliyorum. Tabii. 안녕하세요. 저는 hazal입니다. 저는 입니다. Gerçekten aksanımı düzeltmem lazım.
Aga.
Şey var ya bak mesela Playing with Fire'ın Türkçesini söyleyeyim mi? Türkçesi.
Ne oluyor lan? Söyle söyle.
Bak Türkçe. Ya arkadaşlar dün size akşam söz vermiştim ya. Jennie'nin bölümünü hani söyleyeyim mi falan tarzı. Playing with Fire'da. Evde tek olduğumda demiştim. Onu söyleyeyim mi? Söyle, söyle. Tamam. Ay dur. <clears throat>
Aga o partın Türkçesi
Dur lan, Türkçesi neydi? Ha. Annem bana derdi hep erkeklere dikkat et. Aşksa danstır ateşte yanmak da var hep. Dinlediğim bir yerde böyle çevirmişlerdi. Ben de onu ezberledim mesela.
aşk
Dedikleri tam doğru mu bilmem.
o partıyı.
Mesela bak bu ara neye taktım? Still With You'ya gerçekten çok taktım. Seven'a da çok taktım.
Ben neye taktım? Bunu taktım var ya.
Karımın sesi güzel olacak. Karın? Sesin gerçekten mi? Teşekkür ederim. Akşama düğüne gideceğiz. Bir yandan yayınınızı izliyoruz. Bir yandan anneme kıyafet seçiyoruz. Güzel. Bir şey başarmış. Sen, ben.
Lan o benim karım lan.
Ben senin karın mıyım? <laughs> Ben senin karın. Ben senin karın mıyım?
Kanka sen beni aldatıyor musun?
Oğlum benim kaç tane karım? Arkadaşlar bugün
Aa, lan bilmiyordum.
Ama Still With You'yu güzel söylüyorsun. Aa, bilmiyorum.
Aa,
Taktığım için de olabilir. I work in New York City in a market trip on down. Can I want you to come my money? Send me the sleeping pill.
ya nasıl şarkı söylüyorum? Ben sesim bok gibi çıkacak diye söyleyemiyorum.
Kanka şarkı söylemek, ben aslında şarkı seçmiyorum. Bilerek falan söylemek için seçmiyorum. Aklıma geleni o an söylüyorum.
Yok birader o bende olmuyor.
Telefonuma güncelleme geldi.
Şimdi yaparsam yayın gidecek.
Şimdi yaparsam yayın gidecek.
Ay arkadaki araba ne kadar da soft bir sesle gitti.
Ne?
Arkadan araba diyorum çok soft bir sesle gitti.
Kanka buradan sabahtan beri tofaşlar geçiyor ya.
Kanka ben şeyin Tilki Bayırı'nın birinci sezonunu bitirdim. Anam ne biçim finaldi. Çok iyiydi. Şey, 14.
<laughs> Müdür öldürdük değil mi?
bölümün sonunda başladı.
Psikopat müdür.
Aşırı iyiydi.
Anam mırıldanmanı yiyeyim. Ya mırıl... Ya ama... 익숙한 친구들인데 안 보여줄게. 아직 나게 들리니 안 소리 언제나 그런 생각들인데 안 보여줄게. 아직 나게 들리니. Bak mesela Seven'ın şeyini söyleyeyim mi? Explicit yani küfürlü olan.
Aa he orası. Aa, sen
Biz ailecek tavlacıyız. Hiç tavla oynamadım hayatımda. Of the world on your shoulders. I kiss your waist and ease your mind. I must be brave to know, yeah. I take my hand and trace your line. It's the one I take it right. It's the one that make it right. Oh, oh. Now the life so break me on time. Oh, oh. You rock me on your window and give me life. And that's the night after night.
Lan niye hoş.
I'll be fucking you right, yeah. Küfürlü mü söyleyeyim, küfürsüz mü söyleyeyim ona karar <laughs> veremedim.
Orada şey değil mi?
Küfürlünü söyledim.
Lan bu ne?
İngilizce aksanım çok kötü.
Bu ne? Hey!
Ne yapıyorsun ya? And night and night after night, I'll be loving you right 7 days a week. You love when you jump right in. All of my offering. Show me what this devotion is. Deeper the ocean is. When the back and take it slow. Leave you on the afterglow. Show you what devotion is. Deeper the ocean is. It's the one I take a ride. It's the one I take a ride. Oh, oh. Not your lies to break me on at a time. Oh, oh, you wrap me on you and they give me life. And not the night after night, I'll be loving you right 7 days a week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday week. Okey, oynamayı beceremiyoruz. Ben de beceremiyorum. Sena öldü galiba arkadaşlar. Sena öldü galiba. Konuk ayrılmış. Sena donmadı. Sena konuk ayrıldı yazıyor. Gitmiş. Weight upon your world in your shoulders. I kiss your waist and ease your mind. I must be friend down to know yeah. I take my hands and trace your lines. Evet, gitmiş. Ben de kapatacağım herhalde, yine şu aptala ulaşmaya çalışmam <laughs> lazım. Görüşürüz. Şuna ulaşayım. Başına bir şey geldi büyük ihtimalle. Yoksa çıkmazdı. Görüşürüz.